Merhaba arkadaşlar. Milli aradan sonra Süper Lig tekrardan başladı. Beşiktaş'ı, transferlerini, her şeyini konuştuk. Sosyal medyada tartıştık. Her yerde oturduk, çay sohbetlerinde tartıştık. Neticede artık biz onun e, sahada ne yapabileceğini merak ediyorduk. Bugün itibariyle onu da bir nebze gördük arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sakin olup geriye yaslanalım. E, ve Beşiktaş'ı şöyle biraz e, değerlendirelim yani. Eleştirelim diyeceğim. E, eleştirmeyeceğim. Artık eleştirmek istemiyorum. Çünkü transfer döneminde yönetimi çok eleştirdim. Yani bana katılırsınız, katılmazsınız. O sizin takdirinize. Hiç kimseye bir şey demiyorum. Ama ben kendimce doğru gördüğüm söylüyorum. Yanlış gördüğüm şeyleri söylüyorum. Eleştirmem gereken şeyleri eleştiriyorum. Sonuçta yani hiç kimseye körü körüne de eleştirmiyor, eleştirmiyorum. Körü körüne de böyle adamcılık yapmıyorum. İşin açıkçası söylemek gerekirse. Biz kimiz diyeceğiz. Ya biz hiçiz aslında. Öylesine konuşuyoruz. Yani ne bileyim işte Beşiktaş sevgimiz böyle kendi kendimize konuş. Dostlar alışverişte görsün muhabbetindeyiz. Neyse arkadaşlar. Evet. <coughs> Özür dilerim. Arkadaşlar e, transfer dönemini şöyle bir kısaca bir değerlendirmek istiyorum. Biliyorsunuz e, geçen yıl devre arasında önce Hasan Arat'tan boşalan başkanlık koltuğu ya da seçimle tekrardan seçilen, tekrardan seçilen demeyeyim de olur o ifade. Yeni başkan Serdar Adalı bu camianın içerisinde doğup büyümüş, bilen bir başkan adayı olarak Beşiktaşlar olarak onu başkan. O günden bugüne kadar bu an itibariyle yani başkan olarak yaptığı transferlerde bir nebze iyi fakat geç kalan hareketler yaptı. Transferleri geç yaptı. Artı eksik yaptı. Mesela yani sol kanat alamadık. Sol kanat maalesef. Yani şu anda e, hani de, deseniz ki Beşiktaş dört dörtlük bir transfer dönemi geçirdi mi? Hayır, kesinlikle geçirmedi. Kesinlikle geçirmedi. Şu anda Beşiktaş'ın elinde ideal bir on bir yok. Ancak ha, ideal bir on bir çıkar mı? Onu da hocadan bekliyor. Hoca çıkartacak. İnşallah çıkartacak. Hoca, Sergen Hoca bu noktadan güveniyorum. Başkan onu çok zor bir bıraktı. Bu arada en son yeni hoca Sergen geldi Beşiktaş'a. Değerlendik belki. Şimdi milli aradan önce Beşiktaş'ın başına yeni bir hoca geldi. Sergen Yalçın. Ole gitti. Biz şunu merak ediyoruz. Yani transfer döneminde yönetim Beşiktaş'ın bilinen kronik eksikliklerini tamamlayacak mı, tamamlamayacak mı? Biz hep onu merak ediyoruz. Transfer dönemi bitti. Cuma akşamı bitti. Peki Beşiktaş'ta sorun kendinize ya da izlerken gördünüz. Beşiktaş ya şöyle yani yaslanıp da tamam transferler tamam şimdi artık geriye yaslanıp izleyebil izleyelim diyebiliyor musun? Ben şahsen diyemiyorum. Mesela bugün Başakşehir karşısına nasıl çıkacağımızı çok merak ediyorum. Sergen Yalçın ne yapacak? Elindeki kadroyla kimi nerede oynatacak tarzında merak ediyorduk. Beşiktaş'ın kağıt üstünde baktığı zaman sol oyuncusu. Bugün forvet oyuncusu olarak aldığımız yedek forvet El Bilal Toure. O oynadı ya sol kanat. Şimdi tamam yönetim hocaya vermemiş bir oyuncusu, al bunu kullan dememiş. Sergen'den de biz şapkadan tavşan çıkartmasını bekliyoruz. Ben inanıyorum çıkartacak bak. Ben inanıyorum. Az çok top oynayan insanlar, o olaya hakim olan insanlar, yani yakın mevkiler vardır. Mesela birisi sağ kanat oyuncusu mecbur kalırsa solda da oynar. Sol kanat oyuncusu sağda da oynar. Ama biz diyoruz ki ya imkan varken transfer döneminde neden orijinal mevkisinin insanını almadınız? Yani bunu e, sorguluyoruz. Bunun cevabını bekliyoruz. Bunun cevabı olmayınca, sahada görmeyince bunun cevabını, kağıt üstünde görmeyince ona kızıyoruz. Yoksa eminim ben Sergen Yalçın ya ulan diyeceğiz var ya, vay be adama bak ya. Orayı da halletti diyeceğiz. Ve bunun en büyük adaylarından bir tanesi bugün gördük yani Bilal El Toure. Yani Sergen'in şampiyon olduğu dönemde Larin'i oynatmıştı o mevkide. Larin de forvette. Orada çok da faydalı olmuştu. İnanılmaz goller atmış. Bugün Bilal Toure'yi izleyince bir an onu, onu hissettim. İnşallah bir ikinci Larin gibi olur. Çünkü elde malzeme yok. Neyse. E, Beşiktaş bugün Başakşehir'i iki bir yendi. Yani o daha şöyle kimseyi daha net bir değerlendiremeyeceğiz. Ne değerlendiremeyeceğiz? Yani hoca yeni, oyuncular yeni, takım birbirini tanımıyor. Bugün, e, bugün takım analizi yapmak, oyuncuların eksisini artısını konuşmak değil. Çünkü herkes daha konuda acemi. Yani yeni. O yüzden ben e, çok fazla futbolcuların, hocanın üzerine olumsuz hiçbir şey söylemek istemiyorum. Bugün hiçbir olumlu bir şey konuşmak istemiyorum. Ben bugün maçı izlerken ne hissettim sizinle onu paylaşayım. Yani yakın zamanda böyle rahat bir maç izlemedim. Ya basıyor Beşiktaş mesela. Akıyor. Yani o mesela Cerny yani böyle topu alıyor. Ya oradan gideceğini biliyorsunuz artık. Topun oradan akacağını biliyorsunuz. Hissediyorsunuz. Ya vallahi o kadar rahat maç izledim ki. Ya yenilsek de hiç umurumda değildi. Ben maçtan müthiş zevk aldım. Dediğim gibi Bilal Toure'nin ayağına top geldiği zaman inanılmaz heyecanlanıyorum. Cerny her yere gidiyor. İnanılmaz bir transfer bakın. Ya insan şu, burada şuna kızıyor. Sayın Başkan Serdal Adalı. Ya Cerny'yi madem alacaktık, neden çok daha erkenden almadık biz bu oyuncuyu? Alabilirdik yani. Alabilirdik. Bak neler kaybettik yani. Şu, şu gün itibariyle aldığımız oyuncuların hepsini biz daha öncesinden alabilirdik. Bak burada bir zamanlama hatası var. Sayın Başkan biz eleştirdiğimiz zaman bunları kızıyoruz yani. Beşiktaş futbolcuların hangisini alamazdı da bugüne son dakikaya, son zamanlara iş işten geçtikten sonra mesela Avrupa'nın elendikten sonra aldık. Yok, hepsini alabilirdik. Ben öyle düşünüyorum. Başkana eksi yazar. Evet. Bugün maçın e, genel itibariyle bana hissettirdiği hava çok güzel. E, yani mutlu oldum ya. Yani böyle bir heyecanlandım. Böyle Beşiktaş şeylerine, kodlarına döndüğümüzü hissettim ben bugün. Mesela Sergen Hoca kenarda bir Beşiktaş <laughs> hocasının olduğunu ya diyorsun ki tamam, kenarda bir hoca var. Müdahale edecek. Neye? Oyuna müdahale edecek. Görüyor. Hakkını, Beşiktaş'ın hakkını arayacak. Onu hissediyorsun. Ya bu, bakın bugün enteresan bir şey söyleyeceğim size. Sergen Yalçın sarı kart gördü. En son Beşiktaş'ın hangi hocası sarı kart gördü? Ya da hangi hocasının kenarda Beşiktaş için böyle göğüs göğüse mücadele ettiğini ya da dalaştığını tabiri caizse kim gördü? Yakın zamanda gördünüz mü böyle? Görmediniz. Görmediğimiz için yani Beşiktaş hep aşağıya gitti yani. Yani yöneticilerin zaten çoğu vurdum duymaz. Beşiktaş'ın hiç hakkı aranmıyor. Sergen Yalçın bugün maçın içerisinde sarı kart gördü. Bu çok önemli yani. Ha, görsün demiyorum. Görmesi gerektiği de kırmızı da görecek. O ayrı mevzu. Ama böyle böyle kenarda salon beyefendisi gibi el cepte izlemeyecek arkadaşlar. İzlemeyecek. Beşiktaşlıysan izlemeyeceksin. Bu bir. Bugünkü maç üzerinde gördüğüm güzel şeylerden o Beşiktaş'ın o ruhunun geri döndüğünü hissettim. Bir başka konu da e, çok hani detaylara girmek istemiyorum. Her konuşmamda da böyle <laughs> söylüyorum. Yani bazı eleştiri detayları çok sevmediğim için arkadaşlar böyle hayatı da göre yaşıyorum. Yaşa, ben yaşamayı seviyorum. Detaylar insanı boğuyor biraz. Şimdi mesela Orkun Kökçü kırmızı kart gördü. Pozisyonu izledikten sonra ben dedim yani buna kesin bak bana göre kırmızı mı? Değil. Sebebini açıklayacağım. Ama ben pozisyonun ilk yakın çekimini gördükten sonra dedim ki bak Beşiktaş acımazlar. Sergen, şey, Sergen diyorum. Orkun'a kırmızıyı verecekler dedim. Sarıyı verdi hakem. Bekliyorum tamam. Bekliyorum. Daha dedim ya yok çağıracaklar. Evet çağırdılar arkadaşlar. Ve Orkun'a kırmızı kart gördü, verdiler. Sebebi de işte Orkun'u özür dilerim arkadaşlar. Orkun yerdeyken Başakşehirli oyuncuya gibi. Şimdi bakın bir işin e, yani karar verirken biraz da olayların şeyine bakmak lazım. Psikolojisine bakmak lazım. Ruhuna uygun hareket. Şimdi o pozisyonu hakemler izlerken ne düşündü onu bilmiyorum. Ama ben şöyle düşündüm. Bir futbolcu olarak. Şimdi orada Başakşehirli oyuncu Orkun'a öyle bir hareket yapıyor ki smash down hareketlerinden birisini yapıyor. Bakın tekrar eğer imkanınız olursa pozisyonu izleyin. Allah aşkına izleyin. Orkun'u Orkun'un e, bacağını öyle bir ters diyor, döndürüyor ki yani bir an eyvah dedim bak tekrar izlerken eyvah dedim ya. Dizden dönüp Orkun'un dizi kırılabilirdi bak. O kadar tehlikeli bir hareket. O refleksle ben olsam şahsen var ya bak o Başakşehirli oyuncunun anasını ağlatırım. Veya sezonu kapatırdım bak. Ciddi söylüyorum. Tekmeyi tokatı yapıştırırdım orada. Kramponun altıyla ağzını çenesine kapat. Orkun çok yumuşak bir tepki verdi. Ayağını öyle refleks olarak yarı refleks yarı bilinçli olarak vurdu. Bir şey demiyorum. Ama sen o pozisyonu izleyip de Orkun'un e, Bu yaptığı hareket mi daha tehlikeli yoksa Başakşehirli oyuncunun yaptığı hareket mi daha tehlikeli? Yani oyuncu e, sağlığı açısından düşündüğü zaman hangisi daha fazla zarar verir? Yani çevrenizde bir ortopedi doktoru varsa, bir kırık çıkıkçı varsa Başakşehirli oyuncunun Orkun'a yaptığı hareketi bir izletin bakalım arkadaşlar. Hangisi, hangi hareket daha tehlikeli? Hangisi daha çok e, futbolcu sağlığına zarar verecek hareket, bir sorsun bak. Cevabını merak ediyorum. Art niyetsiz bir insan diyecektir ki Başakşehirli oyuncunun yaptığı hareket gerçekten çok tehlikeli. Bak inanılmaz sinirliyim ya. İnanılmaz sinirliyim. Yani oyuncuya sinirliyim. Başakşehirli oyuncuya. Artı hakemleri değil. Ya kaç tane adamsınız kardeşim? Eşek kadar adamlarsınız ya. İzleyip de şu pozisyonun ruhuna e, uygun karar versenize ya. Orta hakem yani sen verdin sarı kartı izledin de, de ki kardeşim burada bu oyuncu bunu refleksle yapmış. Çok da tehlikeli değil yani. Neyse. İşte bu noktada bakın bu tarz olaylara kenardan e, Beşiktaş'ın hocası tepki verecek. Oyuncular tepki verecek. Şimdi yönetimden de tepki bekliyor. Beşiktaş'ın haklarını arayacaksınız. Aramadığınız zaman ilk başlarda böyle siz kıpırdamaya başladığınız zaman, kıpırdamaya başladığınız zaman ne olacak? Sizi hep aşağıya çekecekler. Hep böyle olacak yani. Bakın bugün Galatasaray'ın maçını da izledim ben. David yani yüzde yüzlük yani iki de iki de iki defa sarı kart görüp kırmızı görmesi lazım. Ama vermiyor adam. Yani adamın ayağına basıyor. Kart sarı vermiyor. Vermiyor hakem. Ne yapacağız? Ama Beşiktaşlı oyuncu hop bak bir temas hemen sarı kart. Bunlar bakın artık Beşiktaş'ın hakları aranması noktasında Sergen Hoca kenardan bağırmayacak. İş oraya gelmeyecek. Yönetim sizin işiniz bu kardeşim bundan sonra. Siz Beşiktaş'ın oyuncusunun, taraftarının, hocasının, Beşiktaş armasının hakkını artık arayacaksınız. Lütfen. Tamam, transfer dönemi vesaire bitti, artık onları unuttuk. Ee, yeni bir transfer dönemine kadar biz bunları konuşmuyoruz. Ama siz de lütfen Beşiktaş'ın artık sahada lime lime doğrandığı pozisyonda tek tek ele alıp her hafta gündeme getirin lütfen. Elimizde her türlü imkan var. Her türlü imkan var. Sosyal medyamızdan paylaşalım bunları. Değerlendirin mi? Gündem yapalım yani. Baskı yapalım tabiri caizse. Bakın hakemler bugün Beşiktaş'ta iki tane kritik karar verdi. Bak bir tane Orkun'la alakalı karar. İkincisi ondan daha önce penaltı var. Cengiz Ünder ceza sahasında oyuncunun eline vuruyor ya, vuruyor. Topu vuruyor. Rakip oyuncunun eli vücuduna yapışık değil. Açık. Avantaj sağlıyor. Yüzde bir milyon penaltı. Penaltı değil diyor ya. Vardaki hakemler de penaltı değil diyor. Orta hakem de yan hakem de hiç kimse penaltı. Bakın ya yönetim, sen yönetim. Bunları, siz bunları her hafta Beşiktaş'ın haklarının yerinde bu noktada hepsiyle alakalı böyle kamuoyu oluşturacak açıklamalar yapıp bunu gündemde tutmamız lazım. Yoksa biz böyle iki kazanırız, bir kaybederiz, iki kazanırız, bir kay hop zaten ondan sonra iş işten geçer, koparız. Koparız. İnanın çok çabuk maalesef. Şimdi bazı arkadaşlar soruyor Şey soruyor mesela. Orkun Kökçü kırmızı kart gördü. Biliyorsunuz Beşiktaş'ın Avrupa maçlarından dolayı bir tane maçı ertelenmişti. Ertelenme maçlarında Orkun Kökçü eğer iki maç ceza alırsa oynar mı oynamaz mı vesaire, kural nedir? Kural açık ve net arkadaşlar. Kural diyor ki bir oyuncu maçta kırmızı kart görmüşse, diyelim ki bir maç veya iki maç ceza aldı. Kartı gördüğü maçtan sonraki ilk resmi maçlarda cezasını çeker diyor. Yani bu erteleme maçına denk gelir veya gelmez. Yani soru çok basit. Beşiktaş'ın bundan sonraki oynayacağı ilk maçta veya bir maçta neyse artık Beşiktaş e, camiası buna yönetimi itiraz edecektir muhtemelen. Kabul edilir edilmez. Ben inanmıyorum edileceğine. Futbol Federasyonu Beşiktaş lehine bir karar vermez bu. Beşiktaş, Orkun önümüzdeki ilk iki maçta oynayamayacak arkadaşlar. Erteleme maçı olur veya olmaz. Bir bilgilendirme yapmış. Neyse arkadaşlar, çok fazla zamanınızı almayalım. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Fikirlerimize katılırsınız. Katıl hiç önemli değil arkadaşlar. Olumlu olumsuz eleştirilerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz.